Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak ons altında, ons altın destek paketi beklentileriyle yukarı yönlü hareketlerini kuvvetlendiriyor. Powell'ın dün yaptığı açıklamada enflasyonu kontrol edebilecek araçlara sahip olduklarını vurgularken, Federal Açık Piyasa Komitesi toplantı tutanaklarında ekonominin iyileşmesine rağmen hedeflerden çok uzak olduğunu belirtti. Ayrıca tutanaklarda politika değişikliği için tahminlerden ziyade sonuçları temel alacaklarını vurguladılar. Ons altına teknik olarak baktığımızda tepki alımlarının devam etmesi halinde bin yedi yüz yetmiş beş ve bin sekiz yüz beş dolar seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Satış baskılarının oluşması durumunda ise bin yedi yüz yirmi beş ve bin yedi yüz dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Gram altın tarafında ise dolar Türk lirasındaki görülen yukarı yönlü hareket gram altına olumlu yansıyor. Dün Fed Başkanı Jerome Powell küresel ekonomi adı altında katıldığı video konferans açıklamalarında bulunurken ekonominin istenilen düzeyden uzak olduğunun altını çizdi. Yaşanılan gelişmeler çerçevesinde gram altına teknik olarak baktığımızda dolar endeksindeki görülebilecek olası hareketlilik altında yukarı yönlü hareketler için belirleyici olacak. Gram altında yukarı yönlü hareketin devam etmesi halinde dört yüz yetmiş ve dört yüz seksen Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Gelebilecek aşağı yönlü bir hareketlerin oluşması durumunda ise dört yüz elli ve dört yüz otuz beş seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Pound dolar paritesinde ise dün açıklanan İngiltere P M I verilerin beklentileri elli dört virgül altı olurken altmış bir virgül yedi olarak açıklanması ve beklentilerin üzerinde gerçekleşen verilerin ekonomik toparlanmaya dair olumlu sinyaller verdiğini görüyoruz. I M F, İngiltere ekonomisinin büyüme talebini yüzde dört virgül beşten beş virgül üçe revize ederken İngiltere Başkanı Boris Johnson, Fransa'da vakaların artış göstermesinin üzücü olduğunu belirtirken vakaların İngiltere sıçramasından endişe duyuyor.
Pound dolar paritesine teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü seyrini sürdüren paritede olası satış baskılarının gelmesi halinde bir virgül otuz yedi ve bir virgül otuz altı altmış beş seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Yukarı yönlü seyrin sürmesi durumunda ise bir virgül otuz yedi altmış ve bir virgül otuz yedi doksan beş seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Dolar yen paritesinde ise Fed Başkanı Jerome Powell dün katıldığı seminerde yaptığı açıklamalarda enflasyonun artışına devam edeceğini ancak kontrolünün yapılabilecek araçlarına sahip olduklarını belirtirken toplantı tutanaklarında ekonominin seyrinin iyi olmasına rağmen hedeflerden uzak olduğunun da altını çizdi. Haftanın son işlem gününde haber akışlarını yakından takip ederken dolar yen paritesine teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketini sürdürmesini beklediğim paritede yüz on ve yüz on virgül seksen seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Satış baskılarının oluşması durumunda ise yüz sekiz virgül elli ve yüz sekiz seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.